Herkese selamlar. Dreams Beneath the Searing Sand göreviyle beraber devam ediyoruz. Artık Golden Slumber'ın son görev kısmı. Ancak bunu bitirdikten sonra farklı bir görev kilidi daha açılıyor. Gerçek hayatta bir gün geçirdikten sonra, oyuna bir gün sonra ekleniyor. Maalesef ki acımız devam edecek. Ancak öteki teleport noktalarını açabilmek için ve Dendro kulusların hepsini toplayabilmek için bu görevlerin hepsini bitirmemiz şart. <laughs> Dünya görevlerine o kadar fazla uğraşıyorlar ki ve yoruyorlar ki. Hak veriyorum kesinlikle size yorulma konusunda. Neyse geçelim şimdi biz bu görevimize. Sırasıyla gösterdiği noktalara ilerleyip duruyoruz. Bu görev serisinde sadece eremitileri alt ettikten sonra şu kampları alıyoruz. Ancak burada göstermem gereken bir şey var. üç tane farklı noktaya gitmemizi istiyor ya. Burada ekranda gözüken kırmızı oklu olan noktalara gidin. Sol ve sağdakine gidin önce. Zaten ben başa ışınlanıyorum daha iyi bir şekilde size gösterebilmek için. Eğer ortadakine size en yakın olan noktaya giderseniz devam edemiyorsunuz. Sizin anahtar ile beraber oraları açmanızı istiyor. Ancak anahtarları siz zaten öteki iki bölgeden alıyorsunuz. Bu yüzden benim gittiğim sırayla beraber videodan ilerlerseniz herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız zaten. Labirente geldiğiniz vakit en güzel taktik. Duvarın sağına yapışarak ilerleyin. Garanti olarak yolu buluyorsunuz. Hiçbir problem yok. Amacınız aşağı düşüp durmak. Sağa yapışın gidin. Bu şekilde ben de buluverdim yolumu. Ve trail'i bitiriverdim.
Trail'in ikinci kısmına geçerken siz başlangıca ışınlanıp gidebilirsiniz. Ben Kazuha'ma güvenerekten buradan E'ye basa basa abana abana gittim. Birazcık fazla kendimi yormuş oldum ama dediğim gibi siz ışınlayıcıdan daha da kolay gidebilirsiniz buraya.
無意味な手、雲が借りなくま、お嬢様。降伏しろ。風よ。無意味な抵抗。もみちよ。散らまくの惜しみ。愛、この身で万象を粛清する。罪を償うよ。審判を下す。
Şimdi burada ilerlemem sol üstte sıfırlanmış gibi gözüküyor ama ben buraya yanlışlıkla başta gelip buradaki puzzle'ları çöz- çözmüştüm. O yüzden bunu şimdi buraya koydum. Siz de yine benim yaptığım adımların burada aynısını yapın. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Sadece puzzle'ların nasıl çözüldüğünü gösteriyorum. Daha sonraki kalan kısımda zaten anahtarları topladıktan sonra buraya gelip aynı şekilde devam ediyorum. Bu yüzden videoda herhangi bir sorun yaşamazsınız yine bunu izlerken.
あっぱれでござるな。いざ。
Öteki bölgeleri bitirip buradan aşağı atladığınız vakit artık toplamış olduğunuz anahtarları bu kapıları açmak için kullanabiliyorsunuz. Ve puzzle'ın geri kalan kısmını burada tamamlayabiliyoruz.
きちんとしまっておこう。
降伏しろ、マイ。
Bu puzzle'ı yaparken kübü takip etmemiz çok önemli. Bakın buradaki havalandırma mekanizmaları çalıştığı zaman kübü maalesef yok edip başa sarıyor. Bu yüzden bunlar çalışmadığı vakit bizim bu kübü çalıştırıp ilerletmemiz lazım. Releaseleyip ilerletmemiz lazım. Ne zaman ki makineler çalıştırmayı durdurur, o zaman siz kübün yanına gidip onu ilerletirsiniz ve yukarı rahatlıkla çıkabilirsiniz.
風の流れる方へ。無意味な、マイ。降伏しろ。
Burada direkt yukarıda ortada bulunan kırmızı cihazın olduğu yere ışınlanın. Öteki mekanizmalara hiçbir şekilde ellemenize gerek yok. Buradaki olayımız ise şu. Biz bu kırmızı renkteyken buna switch dediğimiz zaman rengini değiştirmiş oluyoruz. Hem etrafımızdaki blokların hem de basacağımız o cihazın rengini. Ne zaman ki operate dersek basmış olduğumuz cihazın rengindeki mekanizmalar hareket ediyor. Bizim buradaki amacımız ise ışınların önüne engel olan mekanizmaları hareket ettirip ışınların önünden onları kaldırmak. Bunu yapmak birazcık kafa karıştırıcı olabilir ama sürekli kırmızı ile mavi arasında geçiş yapıp sürekli operate dediğinizde bir şekilde bunu çözebiliyorsunuz. Ben de videoda birazcık karışık yapmışım bunu, kusura bakmayın. Ben de mekanizmanın bu şekilde çalıştığını bir tık geç fark ettim ama siz de bu mekaniğin mantığını anladıktan sonra aslında rahatlıkla yapabileceğinize inanıyorum bunu. Sadece kırmızı ve mavi arasında sık sık geçiş yapmamız gerekiyor. Şimdi ise yapmamız gereken tek şey kaçmak. Geldiğimiz tüm yolu geri dönmemiz gerekiyor çok hızlı bir şekilde. Ben de burayı ne olur ne olmaz takıldığınız bir yer olursa diye hiç hızlandırmadan olduğu gibi kesit olarak koydum.
Ve buradan da kaçışı başardıktan sonra en sonunda Golden Slumber'ın tüm görev serisini bitirmiş oluyoruz. dört farklı görev serisi bitmiş oluyor. Başarımı açmış oluyoruz bir yığın. Primogem ödüllerini de cebe indirmiş oluyoruz. Buradaki en büyük sıkıntı dediğim gibi çok fazla maalesef ki Dendroculus'lar olsun, gizli portallar olsun, teleport noktaları olsun daha doğrusu. Bunlara bağlı olduğu için bir tık acı verici bunları tamamlamak. Ancak bunları tamamlamanıza kesinlikle değiyor. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.